Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Kanalım tamamen ücretsizdir. Bunu da hatırlatmış olurum, oldum. Hemen sizlere yazmamı ve iplerimi tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Şöyle mor renginde açık mor, güzel bir mavim var ve yeşil rengim var. Mor ve yeşil altın başak elli numara. Şöyle mavim Suni İpek, Suni İpek Leylak. Küçük yazıyor, kameradan görünmeyebilir. Bakın Suni İpek Leylak gayet güzel de göründü. Evet, yazmam Reyyan. Hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden bu şekilde zürafalarımı ve ara kısmında yapmış yapacağım pırpırları iki tane yaptım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek kalan kısımları beraber yapalım. Bir tane iniş zürafamız, iki tane zürafa arasında bırakıyoruz boş. Üçüncü zürafamızı ara kısmını yapmak için kullanacağız. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Zürafamın içine batarak üç tane pırpır yapıyorum. Büyük oldu. Hemen ayarlıyoruz. Şöyle bir, aynı yere iki, yine yuvama üç. üç tane pırpır yaptım. Şimdi iki tane boş zürafa yapacağız. Yine tekrarlıyoruz. bir, iki tane boş zürafa yaptım. Üçüncüyü yaptım. Yine üçüncünün içine batarak üç tane pırpır yapacağız. Yine ara kısmını oluşturuyoruz. bir, iki ve üç. Şöyle ara kısmını bu şekilde önce yapıp bu şekilde yapıyoruz. Sonrasında modelimizin alt kısmını kuracağız. Şimdi modelimin arasında beş tane boş zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane boş zürafa yaptıktan sonra şöyle dört tane de modelimin alt kısmı için kullanacağım. bir, iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dördüncünün başına geri batıyorum. Tekrar tek tek zürafalarımıza batarak zürafa yapıyoruz. Her sırada eksilme olacak. iki, üç. Üçüncünün başına geri dönüyorum. Tek tek zürafalarımıza batarak zürafalar yapıyoruz. bir, iki. Birincinin başına geri dönüyorum. bir, ikincinin başına geri dönüyorum. Tekrar bir tane zürafam kaldı. Ona batarak yuva oluşturuyoruz. Şöyle on üç tane pırpırın sığabileceği bir şekilde bir yuva yaptım. Yuvamın içine geri batıyorum. En aşağıya ineceğiz. Bu şekilde. Şimdi tekrar yuvamın, yuvamın içine batarak on üç tane pırpır yapacağım. Boyutlarını hemen göstereceğim. Bu boyutta on üç tane pırpır yapacağız. bir, iki, üç. Ben bu şekilde on üç taneyi tamamlayıp hemen geleceğim. Bu şekilde pırpırlarımı on üçe tamamladım. Şimdi ipim hem kısalmış hem de inişimi gösterdikten sonra diğer ara kısmını devam edeceğim. Birinci zürafamıza batarak şöyle inişimizi yapıyoruz. bir, diğer zürafama batıyorum. iki ve dipteki zürafama batıyorum. üç. Bu şekilde inişimi yaptım. Şimdi tek tek zürafalarımıza batarak ara kısmında beş tane zürafa yapacağım ve ardında ilk yapmış olduğumuz ara kısmına şu şekilde yapıp gülüm için ipimi takıp geleceğim. Evet, öncelikle yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Şimdi ikinci aşama olarak mavi ipimi taktım. Burada on üç tane pırpırın birincisine batarak iki düğümle burayı sabitleyeceğim. Şöyle ayarlayalım. İpimi çok uzun takmışım, zaman alabilir. Tek tek pırpırlarımıza batarak şöyle zürafalar yapıyoruz. bir, Sayıyoruz. iki, şöyle yakından göstereyim. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki tane pırpır. Şöyle on üç pırpırdan on iki tane zürafa elde etmiş olduk. Bakın çok düzenli, güzel bir şekilde. Ütü bile gerektirmiyor arkadaşlar. Şimdi modelimi çeviriyorum. Modelimi yazmamı çeviriyorum. Yazmanızı çevirmeden de modelinizi çevirebilirsiniz aslında. Rahat olsun diye ben çevirdim yazmamı da. Şöyle tekrar birinci zürafama batarak zürafalarımızı iki kat yapıyoruz. Şöyle ayarlıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, büyük oldu, ayarlayacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu an yaptığım ip suni ipek. on, on bir ve on iki. İkinci katta eksilmemiz olmuyor. Baştaki küçük zürafayı da sayıyoruz. on iki tane. Şimdi yazmamı tekrar düz tarafına çevireceğim. Evet, yazmamızı çevirdik. Şimdi burada birinci zürafama batarak bir zürafa yapıyoruz. Şöyle bir de hemen diğer zürafama batarak burada buraya atmış olduğum zürafa aslında bir düğüm. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine batıyorum.
Zürafamın içine batarak burada dört tane pırpır yapacağım. Çok büyük olmasın. Bu boyutta. bir, iki, üç, dört. Suni ipek ipleri arkadaşlar şöyle altın başaklardan daha düzgün duruyor. Altın başaklarda biraz parlak oluyor. Ben genelde altın başak kullanıyorum. Sebebi de elimde çok fazla sayıda bulunması. Altın başak bittikten sonra suni ipeklere geçeceğim inşallah. Şimdi devam ediyorum küçük bir hatırlatmadan sonra bütün pırpırlarımı iğnemin üstüne topluyorum. üç, dördünü de aldım. Tekli önden çiftli arkadan atarak şöyle burayı kapatıyorum. Tekrar bakın arı kısımdan geçerek tepeye üç tane pırpır yapacağım. bir, yine aynı yerden iki, üç tane tepeye pırpır yaptım. Şimdi düzeltiyoruz. Birinci zürafamıza aşağıya iniyorum. İpimizi çok bol bırakmayalım. Bu şekilde olması yeterli. Hemen diğer zürafama batarak, yani birinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batarak yine aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar zürafamın içine batıyorum. Tekrar dört tane pırpır yapacağım. bir, iki, üç ve dört. dört tane pırpır yaptıktan sonra dördünü de iğnemin üstüne alıyorum. Alırken bir, bir tek katlı ipim şöyle iğnemin altında duracak. bir, iki, üç, dördünü de aldım. Tekli önden çiftli arkadan atarak kapatıyorum. Sola doğru alalım ve şöyle ara kısımdan geçerek yine tepeye aynı şekilde üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. Değişen hiçbir şey yok. birde ikide ve zürafalarımız bitene kadar da bu şekilde devam edeceğiz. Sola alıyorum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bütün zürafalarımız bitene kadar bu şekilde şekerlerimizi yapacağız. Tekrar şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın içine batıyorum. Bu şekilde yine dört tane pırpır yapacağım. Pırpırlarımı toplayıp tepede yine üç tane pırpır yapacağım. Bütün zürafalarım bitene kadar şöyle üst katı bitirip geleceğim. Evet, bu şekilde yapıp sonuna kadar geldim. Burada son iki zürafamız kalıyor. Bir tanesini iniş, ikincisine de yine bir tane şeker yapıyoruz. Üçüncüsünde ipimizi aşağı indirmiyoruz bitirdiğimizde. Çünkü burada da bir iniş ipimiz yok. Başlangıçta, sonda da olmayacak. üç tane pırpır yaptıktan sonra şöyle ipimi kesiyorum. Son dokunuşlar için ipimi takıp tekrar geliyorum. Evet, pembe ipimi taktım. Şimdi mor ipimi şöyle burada geçiş ipimiz vardı. Şöyle bir önce düzeltip göstereyim. Bu şekilde burada geçiş ipimiz vardı. Oraya batarak üç tane pırpır yapacağız süsleme. iki düğümle burayı sabitliyorum. Bu şekilde aynı düğümlediğimiz yere zürafamızın içine üç tane pırpır yapıyoruz. Bu boyutta. bir, iki ve üç. Şimdi ipimi kesip ara kısmı için geliyorum. Şöyle yine pembe ipimle buraya mavi yapacağız. Birinci, ikinciye pembe ipimle üç tane pırpırım vardı. Ortadakine batarak şöyle burayı da iki düğümle sabitliyorum. Aynı pırpırımın içine üç tane minik şöyle pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Şimdi ben kalan ara kısımlarını da tamamlayıp son haliyle bir fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama yetmiş yetmiş beş T L'den, yetmiş T L'den yapılabilir diye düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrim. Ben sipariş almıyorum. Sipariş alanlar için fiyat bilgisi veriyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.